Evet, Ramanya T V'den e, yeniden merhaba. E, bugün yine uzun zamandır e, yayın yapmadığımız sevgili şair yazar Önder Kırmızıtaş'la birlikteyiz. Önder Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Daha biraz daha gür.
Öncelikle, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evet.
Tüm seyircilere çok güzel bir program. E, deyim yerindeyse bomba gibi bir programla tekrardan yeni sezona merhaba diyelim diyeceğiz. Şiir okuyacağız, Kürtçe okuyacağız, Türkçe okuyacağız. Bazı, bazen kışı getireceğiz, şehri Batman'a, bazen yaz olacağız. Çoğu zaman da ilkbahar olacağız.
Harika.
Öyle umuyorum ve diliyorum ki çok güzel bir program olacak ki eminim bundan.
Evet, uzun bir aradan sonra artık herhalde bayağı bir şiirler birikmiştir. Bu şiirleri e, izleyicilerimizle birlikte e, okurlarınızla paylaşırsınız. E, varsa yeni öyküler, kitaplar varsa, kitapların son durumu nedir bu arada? Sanki bir kitap daha çıkacaktı size.
Evet Ahmet Bey, yayına başlarken şunu e, müjdesini verebilirim. Dördüncü kitabım Kürtçe, e, Baye Evini, Aşk Rüzgarı adında. E, şu an e, yayın eviyle görüştük, tüm hazırlıklarını yaptık. Umarım Mersin Kitap Fuarı'na yetiştirmeyi düşünüyoruz. Bu arada Mersin Kitap Fuarı ayın yirmi iki Kasım ile otuz Kasım arasından. Ondan önce Diyarbakır Kitap Fuarı var. Ona da katılmayı düşünüyoruz. on sekiz yirmi altı Ekim tarihleri arasında. Yine üç kitapla katılacağız bu fuarlara. Tüm seyircilerimizi, tüm okurlarımızı, yol arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı, herkesi Diyarbakır ve Mersin Kitap Fuarı'na bekleriz.
Harika. O zaman bir tarih verelim.
Ee, ayın, bu ayın on sekiz ile yirmi altı Ekim zaten Diyarbakır'da T U A Kitap Fuarı var. Oraya bir iki günlük katılmayı düşünüyoruz. Mersin Kitap Fuarı da dediğim gibi yirmi iki ile otuz Kasım arasında, henüz günlerimiz netleşmedi ama oraya da dört kitapla katılacağımızın müjdesini şimdiden verebiliriz Ahmet Bey.
Çok güzel.
İşte.
Çok güzel. Kitap fuarında da e, sevgili Önder Kırmızıtaş'la birlikte okurları buluşmuş olabilecek. Bu şekilde e, kitaplarını da imzalattırmış olur e, sevgili okurlarıyla birlikte. Evet, şimdi e, yavaş yavaş şiirlerimize geçelim Önder Bey.
Ahmet Bey, bildiğiniz gibi kaç gündür Akdeniz'e gittim. Orada e, denizin kokusunu aldık. E, masmavi gökyüzü altında şiirler kaleme aldık. Denizin dalgalarıyla konuştuk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Bolca da şiir yazdık. Hemen hemen her gün, her güne bir şiir sığdırmayı başardık diyebilirim. Ee, oradan başla, başlayalım.
Tabii.
Ondan sonra devamı da gelir.
Tabii.
Ee, Mersin'e gittiğim ilk günde arkadaşlarla buluştuğumuz anda yağmur başladı.
Hmm.
Ben de o zaman e, esinlendim, ilham aldım. Hem arkadaşlardan hem e, bulunduğum ortamdan Akdeniz'e yağmur yağıyor başlıklı bir şiir yazdım. Şimdi onu seyircilerle paylaşmayı düşünüyorum.
Çok güzel. O zaman
Akdeniz'e yağmur yağıyor, hasret gözyaşlarım gibi sırılsıklam o kaldırımlar, bin yılların özlemiyle coşan seslere teslim caddeler, Allah'ım hayaller gerçek mi oldu diyen al duygular, gökteki bulutlarla bütünleşen Akdeniz'deki dalgalar, Züleyha'nın ellerinde anı ölümsüzleştiren kameralar, Akdeniz'e yağmur yağıyor, yüreğime sen, yüreğimi tir tir heyecanla, heyecanlandıran o derin bakışlar, Akdeniz zeytinlerinin aynısı, kapkara canlı gözler, geleceğime hükmeden ok misali kaş ve kirpikler, Mersin kirazının tıpkısı, kırmızı cam yanaklar, yeniden bir doğuşu müjdeleyen asi mor gülüşler, Akdeniz'e yağmur yağıyor, yüreğime sen. Size sesleniyorum, anı ölümsüzleştirin. Ey şairler, bu öykünün türküsünü seslendirin. Kürt ozanlar, geceleri şevverklerini düzenleyin. Ey dengbejler, romanlara konu olsun. Böyle ölümsüz sevdalar, Ronya ve Baz'ın dizi filmlerini çekin. Siz sinemacılar, Akdeniz'e yağmur yağıyor, yüreğime sen.
evet, Akdeniz'in incisi güzel Mersin'den güzel bir şiirle başladık. Gerçekten Mersin'e gitmiş olmanız sizde <laughs> iyi, iyi bir ilham kaynağı olmuş Mersin sizler için.
İyi bir ilham bıraktı, iyi bir iş. Çok teşekkürler. Devamını da tek, başka bir şiir yazdım Akdeniz üzerine.
Tabii.
Yani dedim ya, denizin kenarına gidince denizin maviliğiyle, coşkusuyla, dalgalarıyla konuşmak zorunda kalıyorsun. Bir de tek başına kalınca başka bir arkadaşın da yok. Tek dert yoldaşın, arkadaşın deniz kalıyor. Haydi söyle bana Akdeniz. İlk çağdan beri nerede o sarı saçlı asi güneşin, yaralı yüreğimin tam ortasına oturan kara kaşlı ceylanın, camdan kalbime mühürlenen cennet kelebeğim, Elleri ellerime deyince kanatlandıran cananım, bir kızıl gülüşüyle ilkbaharı yaşatan Garzanlım, haydi söyle bana Akdeniz. Sabahları bir günaydınla coşturan sabır taşım, gün boyu halimi ahvalimi soran yaban gülüm, bir komutan edasıyla denetimini alan Ronyam, Batman ellerinde o Irak çöllere savuran Leylam, yaşam felsefesini anlamlandıran o asi sevdam, haydi söyle bana Akdeniz. Ilıman bir iklimde gökyüzüne bakınca o gözlerini şehrin görkemli ışıklarında Züleyha'sı o, o cemalini, insanlığın beşiği Zagroslarda o pamuk su ellerini, yasak Kürdistan aşkında bir muhteşem görselini, geceyi gündüze çeviren şu ayda şeklu şemali, söyle bana Akdeniz, o şimdi nerede?
Evet, güzel bir Akdeniz şiiri daha dinledik sizden e, Önder Bey.
Çok teşekkürler Ahmet Bey.
E, Mersin'e e, tek başına mı gitmiştiniz? Ben sizi otobüste gördüm, size canlı bağlanmıştık. Hatırlarsanız geçen akşam tek başınıza mı e, gidiyordunuz?
Evet. Vallahi tek başıma gittim ama sağ olsun orada arkadaşlar, akrabalar, birçok arkadaşla görüştük, tanıştık, sohbet ettik, gezdik, gördük. İzlenimlerimizi yazdık, bir anı olarak makale yazdık. Bolca şiir, az önce de belirttiğim gibi bolca şiir yazdık. Bu da bize iyi bir gezi olarak hafızalarımıza kazındı diyebilirim. Bir şiir daha okuyalım, ondan sonra Kürtçe ile devam ederiz.
Tabii ki.
Ee, Ahmet Bey. Mavi gülüşünü nakşettim. Mavi gülüşünü nakşettim şu Akdeniz'in havasına, istisnasız sahildeki her bir çakıl ve kum tanesine, pel pel akan ve insanı büyülen denizin ortasına, boydan boya uzanan iğde yaprağının o gölgesine, tadına doyum olmaz. Kaçak çayın uzun ince dumanına mavi gülüşünü nakşettim şu Akdeniz'in dalgasına. Kürdistan'a kadar uzanan asi Torosların tepesine, seninle geçen gök mavisi hayallerimin everesine, beni benden alan o kör duygularımın ta zirvesine, hasreti özlemin birleşkesi, temiz aşkın ta kendisine, adını duyunca kabaran sevdanın her bir hecesine, mavi gülüşünü nakşettim şu Akdeniz'in dalgasına.
Şimdi gece ve kutsal adını yazıyorum avuçlarıma, ayrılığımıza siyahlara bürünen yıldızlar şelalesine, uzak oluşumuza, intihara yeltenen ayın ta göğsüne, sesine hasret kalan uzun gecenin o beyaz örtüsüne, Mezopotamya ve Anadolu'nun her bir metrekaresine mavi gülüşünü nakşettim şu Akdeniz'in dalgasına. Umarım
Evet, güzel coşku dolu lirik şiirler.
Akdeniz'in coşkusunu seyircilerimizle paylaşmış olduk.
Gerçekten e, böylece Akdeniz dalgasına e, tabi olduk bu şiirlerinizle. Şimdi ben özellikle e, önünüzdeki üç tane kitabın e, tanıtımını yapmak istiyorum Önder Bey.
Evet.
Onların kapaklarını bir e, izleyicilerimize gösterelim ve tanıtımlarını yapalım.
Ahmet Bey, evet Ahmet Bey iki bin ilk kitabım iki bin yirmi ikide çıktı. Ee, iki yüz altı sayfa.
Tomurcuk Dolu Sevdalar.
To- Tomurcuk Açan Sevdalar.
Tomurcuk Açan Sevdalar.
Yani aşkın kendi küllerinden doğuşunu anlatıyor bir nevi. Ee, çoğu Garzan'ı, Mezopotamya'yı anlatan bir şiir kitabı. İkinci kitabım Kürtçe, Evina Treje Roje, Güneş Işınlarının Aşkı. Bir, bir anlamda Memuzin aşkının güncel hikayesini özetleyen bir kitap. Dolu dolu bir kitap diyebilirim. Üçüncü kitabım da Göz Nuru, El Emeğim, Göz Nurum deniliyor ya.
Evet.
Üzerinde çok yoğunlaştığım üçüncü kitabım Ronya. Gerçekten harika bir kitap diyebileceğimiz, herkesin e, kitaplığında bulunması gereken bir kitap diye özetleyebilirim. E, her her hecesi, her cümlesi, her satırı, her kelimesi gerçekten e, başlı başına bir roman. E, bunu diyebilirim. Dördüncü kitabımda dediğim gibi ben Türkçeden başladım, Kürtçe ile devam ettim. Üçüncü kitabım Türkçe, dördüncü kitabım da az önce dediğim gibi dördüncü kitabım Bay Evine çok yakında seyircilerle buluşur. E, umudunu taşıyorum ki Allah kaza bela vermese e, yirmi gün bir ay içinde elimizde olacak şekilde hazırlanıyoruz.
Çok güzel. Böylece kitap tanıtımımızı yaptıktan sonra sanırım sırada Kürtçe şiirlerimiz var.
Evet. Evet. Bazen e, Türkçe şiir okurken eleştiri de alıyoruz. Neden Kürtçe yazmıyor, okumadığınız biçiminde. Gerçekten Kürtçe'de ben ilk başta dediğim gibi ya Türkçe ile başladım. Dedim Kürtçe'de başarılı olabilir miyim? Ee, Kürtçenin içine daldım. Gerçekten bir derya, bir deniz. Ee, Ee, çok iyi kendini ifade edebileceğin kavramlar, kuramlar, cümleler, kelimeler var. O da gerçekten bizleri onurlandırıyor. Bir Kürt olarak Kürtçe yazmak da nasibimiz oldu. Şükürler olsun. Ez nexweşim ji ber evîna te, hawar û qîrîna min gihîştin esîmanê heftan, waye dengê min dibihîze tevahiya Mezrebotan. Min wêne te dalqan ser eniya sûkey Batman, ka bibêje tu saxî emrî hey canê canan, qey te xwe nav dîwaran da heps kiriye hey roniya can, ez nexweşim ji ber evîna te dotmam can. Ez ne bi dengekî bi sed dengan bang dikim li te, ka ji min re bibêje kanîne ew soz û peymanên te, te xwe ji min dûr kiriye, ma ew bû eşq û evîna te, kî ji ken û henekê dalqiye te bêpar mame, çêbûya te heye sibehê xew nakeve çavan, qey deng nayên te, ez nexweşim ji ber evîna te dotmam can. Hemû pispor û bijîşkên Kurdistan civiyane li ser min, yek pariyekî jî nebûn derman ji bo nexweşiya min, ji nebûna te dil û ciger disotin, heliye hemû bedena min, axîn oxîne min qet kêm nebûn, peritiye ev kezeba min, ger tu neyî roniya wê melkemot û Ezraîl werin ser min, ez nexweşim ji ber evîna te dotmam can. Ahmet Bey.
Evet, güzel bir Kürtçe şiirle e, devam ettik programımıza.
Kürtçe ile devam ediyoruz. Tu evîna me tu nebikî hey xwelî li serê te be. Qet û qet nafikirim ez ê bişewitînim wî bajarên te, ez ê bi tevahî ji holê rakim mal û milk û xaniyên te, ez ê tev talan û wêran bikim hemû cîh û warên te, bidim bin piyên hespê xwe sik û kolanên te. Ka kî berxe kî barane ez ê nîşan bidim ber wan çavên te, tu ê evîna me tu nebikî hey xwelî li serê te be. Ez ê bibim hûtên hefserî tim werim xewên te, ez ê xwe bikim pencerej û têkevim nav leşên te, ez ê bibim birînekî bêderman û bikevim canê te, ez ê bibim mar û dûpêş û vedim bi kezebên te, ez ê xwe bikim nexweş û bikevim nav wî xwînên te, tu ê evînê me tu nebikî Hey xwelî serê te be. Ez ê bidim, ez ê bibim lahî û dorpêç bikim derdorên mal û xaniyê te, şevekî nîvê şevê yek carekî bigirim bi qirikên te, bi kelegirîn hesabê hezar salan bipirsim ji canê te, hemû ji kokê qût bikim, zûha bikim zimanê te, ez ê bibim Ezraîl û bistînim wî rihên te, tu yê evînê me tune bikî, wey xwelî serê te be.
Evet, bu güzel şiirlerden sonra ben bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Evet.
Lütfen e, kanalımıza abone olsunlar Ramanya T V'ye. E, paylaşsınlar, beğensinler ve e, şöyle bir e, hediyede de bulunalım ödülde. Yorumlar kısmına onuncu yorumu yapan kişiye bir kitap hediye edelim. onuncu yorum.
Son kitabımız Ronya'ya hediye edelim.
Bakalım kaç kişi izliyor. Son kitabımız Ronya'yı hediye edeceğiz. onuncu yorumu yapan arkadaşa Ronya kitabını hediye ediyoruz. Dediğimiz gibi Ramanya T V YouTube kanalı lütfen abone olalım, beğenelim, paylaşalım. Ee, daha çok e, kültür sanat anlamında Önder Kırmızıtaş'ın kitapları ve diğer yazar arkadaşların kitaplarını önümüzdeki süreçte zaten değerlendirmeye alacağız. Çünkü Batman'da da biliyorsunuz kitap fuarının bir açılma durumları var bir on gün içerisinde.
Evet.
O esnada bakalım hangi yazarlar, hangi e, şairler, romancılarla birlikte belki programlar yapmaya devam ederiz. Şimdi Önder Bey'le kaldığımız yerden diğer Kürtçe şiirlere devam edebiliriz.
E, dün taze taze e, ayağımın tozuyla yazdığım şiiri seyircilerle paylaşayım.
Tabii.
Gel tut ellerimden dotmam. İlkbahara dursun Kürdistan'daki tüm mevsimler, gül ve çiçeklerle süslensin. Mereto ve Zagroslar, min beriya tekiriye can şarkısını söylesin. Çay ve nehirler üstümüzde samaha dönsün. Leylek ve kırlangıçlar etrafımızı sarsın. Teninle uyumlu güneşten ışınlar, bir gece vakti gel tut ellerimden dotmam. Aşkımızın derinliğiyle sevince boğulsun yıldızlar, delil o halayıyla yeri göğü inlesin beyaz bulutlar, kızıl gelinciklerle öpüşsün rengarenk yakamozlar, hafiften hafife müziğini açsın, ruhu dinlendiren rüzgarlar, o anımıza şahitlik etsin, beyaz kapşonlu melekler, bir gece vakti gel tut ellerimden dotmam.
O adalının huzurunda birbirine, birbirimize olsun sözümüz, irili ufaklı o gezegenlerde yankılansın beyaz gülüşümüz, hiç hiç ayrılmamak üzerine kenetlensin ellerimiz, gayri ihtiyari birbirinin omzuna değsin başlarımız, sevinçten güneşe benzesin yaşla dolu gözlerimiz, bir gece vakti gel tut ellerimden dotmam.
Harika bir şiir daha dinledik Önder Bey'den. Şimdi programımızın yirminci dakikasına geldik. Ben açıkçası yarım saati aşmak istemiyorum çünkü dikkat kaybı oluyor. Şöyle bir son üç dört tane daha şiir alabiliriz Önder Bey. Kürtçe, Türkçe karışık olsun.
Olabilir. Ben e, hep e, telefondan okudum, sayfadan okudum.
Evet, Ronya kitabımızı es geçmeyelim.
Şimdi Ronya kitabında Rastgele açacağımız sayfayı okuyalım.
Tabii, tabii.
Şansımıza Hasankeyf çıktı.
Evet.
Son Hasankeyf'e gidişte e, Hasankeyf'i şiirleştirdik. Sana geldik Hasankeyf'im. Hani o hep halaya girer gibi duran dağ ile tepeler, o doğa harikasıyla uyumlu serin serin mağaralar, insanı cezbeden, o tahrik kokan yerleşke ile eserler, bakınca hep şifa dağıtan elma ve incirli bahçeler, tek bir çiftine bile rastlamadık. Nerede o can aşıklar? Bugün sana geldik, yoktun Hasankeyf'im. Sahi ya seni görmeyince titredi birindar ellerim, yağmura gebe bulutlar gibi buğulandı gözlerim. Nereden geldi belli bir kurşunla yarıldı bedenim, ah deyimiyle havadaki kuşları ağlattı. Şu yüreğim bir anda beyaza büründü. Şu simsiyah saçlarım, bugün sana geldik, yoktun Hasankeyf'im. Oysa yanımdaydı bin yıllar beklediğim hasretim, o mavi gökyüzünü beblekana kaldıran sevincim. Üstümdeydi uzaktan bir güvercinin aynısı işliğim. İlk kez Dicle'ye türküler söyleyen delice coşkularım, gönlümü bir hoş eden yar için yazdığım tüm şiirlerim. Bugün sana geldik, yoktun Hasankeyf'im.
Evet, Hasankeyf'e buradan selam olsun. Ee, eski Hasankeyf'i bulamıyor olsak da artık yine de e, Üzerimizde emeği büyüktür Hasankeyf'in. Es geçmeyelim.
Yani Hasankeyf gerçekten on iki bin beş yüz yıllık bir tarihiyle değişik medeniyetlere, değişik kavimlere, değişik ülkelere başkentlik eden bir yerdi. Keşke, keşke, keşke e, ömrü o elli yıllık bir baraja kurban edilmeseydi. Evet, Hasankeyf'i hep yaşatıyoruz. Şiirlerimizde, romanlarımızda, öykülerimizde, gece rüyalarımızda, hayallerimizde, anılarımızda Hasankeyf hep yaşayacak diyor ve başka bir şiirimize geçiyoruz Ahmet Bey.
Evet, tabii.
Yalnızlığıma dağlar ağlasın. Yüksek kesimleri beyaz örtüsüyle örten karlar, çırılçıplak soyunarak baharı bekleyen meşeler, yerlerinde soğuk soğuk yeller esen o sarı papatyalar, birbirlerine sarılarak gözyaşı döken o bozkırlar, şimdiden kış uykusuna yatan keklik ve bülbüller, yalnızlığıma dağlar ağlasın can. Sabaha kadar hiç gözlerime uğramayan uykular, ah malamını kara çarşafa bürünen o mavi hayaller, göğsümün iki tarafını hep yumruklayan özlemler, duvarımda asılı senden geriye kalan hatıra ve resimler, Romi Reş gibi hep üstüme üstüme yürüyen anılar, yalnızlığıma dağlar ağlasın can. Ellerimdeki ateş düşürücü, düşürücü dermanlarla hekimler, yıllardır hep beni teskin etmeye çalışan annemler, hiç ama hiç etkisine tanık olmadım. Islak dualar, her çaldığında beni şu can evimden vuran Kürtçe ağıtlar, söyle derdimin dermanı, gelmeyecek mi baharlar, yalnızlığıma dağlar ağlasın can.
Evet, harika bir şiir daha.
Bah- e, sonbaharı anlatan bir şiirle devam ediyoruz Ahmet Bey.
Sonbaharla e, programı sonlandıralım. Madem sonbahara girdi. Çünkü son yarım saate girmiş oluyoruz.
Yani iki şiirimiz kaldı, ikisini birlikte e, iki, ikisini birlikte okuyalım da bir veda edelim.
Öyle mi? Tamam. Tamam. Öyle yapalım. Olur. Olur. Ardı arkasına iki tanesini okuyalım.
Sonbahara yazdım sevdanı yar, şafaktan beri gökyüzünde şakalaşan bulutlara, kuru yaprakla öpüşen damla damla yağmurlara, o rüzgara nikahlanarak uçuşan renkli Bulutlara şarkımızı çalarak bilinmezliğe akan akarsulara, mevsime inat, mor giysiler içindeki tomurcuklara, sonbahara yazdım sevdanı yar. Havada hep asılı duran bir çift kelebeğin aşkına, el ele tutuşarak uçuşan renkli martıların kanadına, Kürdistan'ın en stratejik yüksek rakımlı tepesine, hayalimden çıkmayan Babil'in asma bahçelerine, çağlayarak akan Fırat'ın mavi ve soğuk yüz, yüzüne, sonbahara yazdım adını yar. Hasretinden prangalar eskiten yaralı yüreğime, Beşir ovasını sırıklı, sırılsıklam ıslatan o gözyaşlarıma, meleklerin yanlış yazdığı şu alnımın yazgısına, dökülmemeye yeminli sarı saçlarımın her bir teline, sana benzediği için kokladığım gülün dikenine, sonbahara yazdım sevdanı yar. Son şiirimizi de okuyalım. Böylece programı kapatalım Ahmet Bey.
Evet. Son şiirimizi okuyalım.
Beni sormuşsun heval. Kaç zamandır sarı bir gülün zeytuni gözlerinde, Babil asma bahçelerinin mest eden gölgesinde, annem gibi huzur veren bir meleğin minderinde, adı kutsal kitaplarda geçen Dicle'nin kucağında, buram buram rihan kokan bir şaheserin sofrasında beni sormuşsun heval. Beni görsen kesin tanımazsın on sekiz yaşlarında, siyabend olmuşum adı kaçak medya dağlarında, sabah güneşten önce uyanırım kıpkızıl ufuklarda, çek ile rehtim kalem kağıt olmuş şiir mısralarında, ah ah bir bilsen nam salmışım Everest'in tepesinde, beni sormuşsun heval. Yalanı yok artık yere basıyor o hantal ayaklarım, kuşlarla uçuyor saf humanist berrak duygularım, ünlü aşıkların pabucunu dama atıyor o sevdalarım, keyifle gök kuşağının renklerini salıyor coşkularım, sonbaharda bile öbek öbek çiçek açıyor yaralı yüreğim, beni sormuşsun heval. Ahmet Bey.
Evet. Bu güzel şiirlerle uzun bir aradan sonra Önder Kırmızıtaş'la birlikteydik e, sevgili izleyiciler. E, yüreğinize dilinize sağlık Önder Bey. E, uzun zaman olmuştu sizinle program yapmayalı. Böylece bu hasreti gidermiş olduk. Önümüzdeki süreçte e, yeniden e, Yeni çıkan kitabınızla birlikte umarım e, tekrar birlikte oluruz ve e, okurlarınızla e, baş başa kalırız.
Ben de çok teşekkür ederim. ederim. Beni misafir ettiniz. E, evinizi açtınız Ahmet Bey. Gönlünüzü açtınız. Seyircilerle buluşmamızı sağladınız. Şiir okuduk, Kürtçe okuduk, Türkçe okuduk. E, bundan dolayı da çok teşekkür ediyorum sizlere ve Ramanya T V'ye. Ez dixwazim bi çend e, peyvan e, bi Kurdî jî silav bikim temaşevanan. E, temaşevanên hêja hûn dizanin e, ev berê du me sê me ye em tevlê bernameyê televizyona nebûbûn. Me îro bû mêvanê e, bernameyê zindî yê Kekê Ahmed Ramanya T V. Em hêvîdar in û ku pêşerojê de em ê bi van bernameyê reng bi reng bi helbestên Kurdî û Tirkî û bi pirtûkê xwe, bi eserê xwe, bi berhemê xwe em ê bi we temaşevanên hêja re bin. Silav û rêzê xwe dime xuya kirin, bimînin xweşiyê de malê we ava.
Peki, teşekkür ettik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle.